Merhaba, kapitalizm nedir diye soruyorum sadece. Çok kısa. Merhaba, kapitalizm nedir diye soruyorum.
Hiç bana sormayın.
Sadece kapitalizm nedir?
Çalışıyorum şu an, arkadaşı bekliyorum.
Peki, teşekkürler. Size soralım, kapitalizm nedir diye.
Bilmiyorum abi, ben sana hat vereyim abi. <laughs> Kapitalizm boş ver.
Ben zaten Vodafone'dayım, sıkıntı yok.
Bir daha vereyim abi sana Vodafone.
Sağ ol, eyvallah.
<laughs> Eyvallah abi.
İşte kapitalizm budur ama. Güzel.
Abi Hard Kapitalizm diye bir adam var, izliyor musun onu? YouTube'da.
Yok.
Anlatıyor kapitalizmin ne olduğunu. Biliyor musun abi, bak abi izliyor. <laughs> Aynen abi, krepin 3,5 lira olmuş diyor. <laughs> Abi Allah kolaylık versin.
Pardon, kapitalizm nedir diye soruyorum.
Sana soruyorum. Güzel soru. İşte yaşadığımız hayat kapitalizm. Yönetim şeklimiz.
Yani detay olarak böyle.
Güçlünün kazandığı sistem diyeyim.
Güçlünün kazandığı. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Siz? Sağ olun.
Diyecek bir şey yok.
Abi sana sorayım mı?
Ya git abi.
Kapitalizm vallahi bilmiyoruz abi ya.
Ben de bilmiyorum abi.
Bu yaşadığımız sistem falan.
Bu sistem abi dolayı
Bu korona bizi bitirdi abi.
Bitirdi yani, anladın mı? İşe güce gidemiyoruz.
Ben normalde turizmciyim. Anladın mı? Adalarda çalışıyorum abi. Şimdi turizm yok. Bak ne hallere düştük. Üsküdar'da sürmüş.
Anladım. Teşekkürler. Kapitalizm nedir diye soruyoruz.
Yabancıyım abi ya.
Kapitalizm nedir diye soruyoruz.
İslam'ı biliyor musun? İslam'ı sor. Kapitalizm kodum amine.
Ama nedir işte, halk biliyor mu?
Kodum amine, ben git buraya şuraya git ya. Sikerim kapitalizmini ya.
Biz de
Müslümanlığı söyle be. Allah Allah.
Sor, İslam'ı sor.
Vallahi hiç fikrim yok be.
Bu düzenle ilgili falan.
Hiç sağ ol, teşekkür ederim.
Kapitalizm nedir diye soruyorum gençler. Var mı cevabınız?
Yok benim cevabım.
Kapitalizm nedir? Çok kısa.
Hiç bilmiyorum, hiçbir bilgim yok.
Aynen. Kapitalizm nedir diye soruyorum.
Kapitalizm. Kapitalizm şeydir. Güçlü güçsüzü yenmektir herhalde benim bildiğim. Emperyalist, siyonist köpekler var ya. Ama içimizdeki kapitalistler var yani. Dışarıda da var da içeride daha çok vardılar.
Türkiye kapitalist bir ülke mi?
Kapitalist var var. Yani çok olmasa da yarı yarıya var. Yarı yarı. %50 %50. %50 %50 bence kapitalisttir yani bunlar. Emperyalist, siyonist köpekler, onlar kendini iyi biliyor.
Yönetenler arasında var mı mesela?
Yönetenler? Yönetenler arasında Şimdi desem içeriye girerim ya.
Yok abi, şu an.
En iyisi demeyin, boş. Demeyin, boş ver. İçimizde kalsın.
Peki, peki. Eyvallah.
Evet.
Sağ ol.
Sağ olasın. O zaten mesaj gitti oraya.
Kapitalizm nedir diye soruyorum abla.
Bilmiyorum valla. Hiçbir bilgim yok.
Yani Türkiye kapitalist bir ülke midir? Yani böyle sistem, siyasi sistemlerden.
Bilemeyeceğim.
Kapitalizm, sosyalizm, komünizm.
Yok, bilemeyeceğim.
Teşekkürler. Kapitalizm nedir diye soruyoruz.
Kapitalizm nedir? Sözlük anlamını bilmiyorum. Nasıl anlatacağımı da bilmiyorum ama az çok ne olduğunu biliyorum ya.
Yani fikriniz önemli olan.
Kapitalizm nedir? Kapitalizm paranın belli bir güç tarafından kontrol edilmesi, sermayenin belli bir güç tarafından kontrol edilmesi diye anlatabilirim en basit bildiğim haliyle.
Evet. Türkiye kapitalist bir ülke mi?
Hem de nasıl?
Yani bunu nereden görüyoruz? Nasıl şey yaparız?
Bunu nereden görüyoruz? Yani para güç belli şey kesimin elinde, anlatabiliyor muyum? Yani artık nefes almak bile <laughs> çok zor bazı yerlerden izin almadan. Yani <laughs> sen de böyle onaylıyorsun gaz vermek için ama <laughs> öyle.
Ya peki kapitalizm, sosyalizm, komünizm, liberalizm bir sürü şey var. Bunlardan hangisi daha iyi olabilir? Ya da hiçbiri hep iyi midir bunlar?
Yani
Nasıl bir şey söylersin?
hepsinin kendi içinde şeyleri vardır, illaki boşlukları vardır. Sonuçta insanın elinde olduğu için yönetim şekilleri insanların boşluklarıyla alakalı bir şey bu diye düşünüyorum. Yok.
Teşekkürler. Sağ olun. Kapitalizm nedir diye soruyorum abi.
Kapitalizm maddeye tapmaktır, paraya tapmaktır başka.
Türkiye kapitalist bir ülke mi?
Türkiye ne oldu belli değil. Yani kapitalizmi, komünizmi belli değil yani. Çünkü Türkiye'nin sistemini şu anda çözemiyorsun ki yani. Ne oldu belli değil ama. Ekonomi olarak nasıl yönetildiği, gelir dağılımı nasıl işte bildiğin gibi belli %10'luk bir kesim şey yapıyor. Paraya hakim. %90'ı da çalışıyor işte biliyorsun gibi asgari ücretin aldığı para 2300. Düşünebiliyor musun? 2300'e bir insan geçinebilir mi? Bugün Türkiye şartlarında geçinemez yani. O yüzden kapitalizm mi, komünizm olduğu belli değil.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Kapitalizm nedir diye soruyoruz.
Kapitalizm şey, resim geçimdir yani. Evet.
Nasıl yani bir...
Nasıl diyeyim ben sana? Bir şeyden bir şeye geçimdir. Kapitalizm. Yani toplum değişiyor yani. Evet. Başka soracağım.
Türkiye kapitalist bir ülke mi peki?
Evet, evet, evet.
Bunu nereden anlıyoruz?
Efendim zihinsel olarak yani şey yaparak yani kalbimizde var.
İçimizde yani.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kapitalizm nedir diye soruyorum.
Olabilir. Bize yabancı bu da. <laughs> Burada değiliz.
Yani bu kapitalizm.
Ayıp değil yani, ben onu demiyorum.
Anladım.
Vallahi
Bilmiyoruz vallahi.
Teşekkürler.
Sağ olasın.
Size soralım gençler.
Ne soracaksın abi?
Evet. Kapitalizm nedir diye soruyorum.
O ne abi?
Ben sana soruyorum zaten.
Kapitalizm ne?
Hani sosyalizm, komünizm, kapitalizm.
Kapitalizm ne? Kapitol.
Abi şimdi kapitalizm çok farklı bir şey. <laughs> Anlıyor musun? Abi o çok farklı ya.
Sen Twitter'a düşmek istiyorsun galiba.
Ay tamam abi bir dakika. Efendim abi? O kapitalizm abi. Kapitalizm şimdi nasıl bir şey? Abi anlatılmaz ya.
Yaşanır.
Yaşanır o kapitalizm.
Ben gene geldim.
Eyvallah.
Kapitalizm kardeşi biliyor musun kapitalizmi?
Bilir abi, çok bilgili.
Müslüman. <laughs> Elhamdülillah Müslümanız. Ama kapitalizm nasıl bir şey biliyor musun? Anlatılmıyor.
Söyle biliyorsan bile.
İşte biz de biliyoruz ki sana soruyoruz. Kapitalizm nedir?
Nedir?
Biz de sana soruyoruz işte.
Sağ bilmiyorum. Nedir abi?
Ben soruyorum zaten. Ben biliyorum, soruyorum. Sonra
Bu dinle alakalı mı? Dinle alakalı mı?
Yok. Alabarda YouTube kanalına gel, orada anlatıyorum zaten.
Abi şimdi yanlış anlama da sen şimdi sen bana mesela söylüyorsun.
Ben sadece soruyorum ama olay o zaten. Ben sorduktan sonra YouTube kanalında anlatıyorum.
Sen cevap.
Oğlum adam size söylüyor. Ben burayı sizi izlemeye geldim.
Ahmet abi kapitalizm nedir?
Ben bilmiyorum ki.
Oscar abi bilir.
Oscar abi bilir, Oscar abi.
Kapitalizm nedir abi?
Her şeyin gezir.
Hadi görüşürüz.
Abi Mı?
Sağ ol gençler. He?
Yayınlayacağım mı?
Haftaya falan.
Alabara.
Ne abi? Alabara.
Alabarda.
Alabarda.
Aynen. Selamlar abi, sana soralım çok kısa.
Aleykümselam.
Kapitalizm nedir diye soruyoruz.
Kapitalizm?
Evet.
Sömürmek insanları. Başka ne olacak?
Nasıl yani? Hani böyle...
Ya bugünkü ülkemizdeki, şu anki ülkemizdeki olan durum kapitalizm. Başka bir şey değil.
Türkiye kapitalist bir ülkedir yani, öyle mi?
Şu an öyle yani. Değil ama şu an öyle. Başka bir şey yok.
Ya peki böyle sosyalizm, komünizm, kapitalizm arasında hangisi daha iyi olabilir?
Bitti, onlar bitti. Hepsi bitti onlar. Onlar 70, 68 kuşağındaydı. Bitti onlar, hep bitirdiler. Allah'a şükür bitirdiler.
Teşekkürler.
Güle güle.
Sağ ol.
Güle güle reis.
Çok kısa zaten. Kapitalizm nedir diye soruyorum.
Kapitalizm parayla ilgili bir şey ama.
Evet. Hani sosyalizm, kapitalizm, komünizm.
Sosyalizm herkesin eşit haklara sahip olması.
Evet.
Kapitalizm herkesin maddi güç, maddi yeterlilik olarak eşit haklara sahip olması. Bir de ne dediniz?
Komünizm var bir de işte.
Komünizmde bütün bunların hepsinin ortak olması diyebilirim yani. Herkesin eşit olması. Hem sosyal anlamda hem maddi anlamda her şeyin devlet tekelinde olması ve insanlara eşit özgürlükler verilmesi.
Peki Türkiye kapitalist bir ülke mi bu durumda?
Oralara girmeyin isterseniz.
Ya genel olarak ama uzun bir yıllardır
Razı değil. Söylesem
sadece bugünkü yönetimden değil. Yani bütün Türkiye tarihine baktığımız zaman Cumhuriyet tarihine ne diyebiliriz?
Yani bence bunun tam olarak yaşandığı bir dönem olduğunu zannetmiyorum. Yani.
Teşekkürler o zaman. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Alabarda.
Kapitalizm nedir diye soruyorum.
Bilmiyorum ki abi vallahi.
Hani böyle sosyalizm var, komünizm var, kapitalizm var.
Bilmiyorum ki abi vallahi.
Sağ ol, teşekkürler.
Bir şey değil.
Şu düzeni kimse değiştiremez. Mümkün değil. Atatürkçü bir düzen gelmeyince bu düzen düzelmez. O da gelmez.
Teşekkürler.
İnşallah düzelecek.
Size kapitalizm nedir diyoruz.
Ne?
Kapitalizm nedir?
Bilmiyoruz vallahi.
Kapitalizm nedir diye soruyorum abi. Zor bir şey değil ya.
Ben bilmem abi ya. Gözünü seveyim.
Abi.
Gözünü seveyim ben bilmem.
Sağ ol. Kapitalizm nedir diye soruyoruz.
Para. Para.
Daha detaylı bir şey ne söyleyebilirsin?
O para güç.
Yok. Hani böyle sosyalizm, Türkiye kapitalist bir ülke mi diye sorayım o zaman.
Öyle kapitalist.
Bunu nereden anlıyoruz?
Herkes zengin.
Herkes zengin.
Herkes zengin.
Mesela Norveç sosyalist bir ülke. Orada da herkes zengin ama kapitalizm yok.
O coğrafi bilgim yok.
Anladım. Teşekkürler, sağ olun.
Bir şey değil, rica ederiz.
Sağ olun. Kapitalizm nedir diye soruyoruz.
Kapitalizm nedir? Kapitalizm kısıtlılıktır. Kapitalizm zenginliktir. Daha ne diyeyim?
Yani
Eşitsizliktir.
Türkiye kapitalist bir ülke midir?
Evet, kapitalist kesinlikle.
Bunu nereden anlıyoruz?
<laughs> Eşitsizlikten, adaletsizlikten anlıyoruz. Neden anlayacağız? Fakirler daha fakir, zenginler daha zengin.
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Kapitalizm nedir diye soruyorum.
Vallahi kapitalizm tam Türkiye'de olan bir şey yani.
Nasıl yani? Hani böyle bir
Vergi, eşitçe yaşam değil yani. Sürekli vatandaştan vergi alan, belli bir sınıfı temsil eden zenginler yani. Yoksulluğa birebir olan bir sistem. Ki siz Türkiye sistem şu an Türkiye'de yani. Eşitlik yok, bir şey yok, başka ne yapacaksın?
Sağ ol, teşekkürler.
Rica ederim.